Günaydın.
Günaydın Haluk Bey.
Günaydın, günaydın. Of. Of, amma uyumuşum ha, başım çatlıyor hala. Niye uyandırmadın beni?
Ne bileyim, çok güzel uyuyordun. Kıyamadım uyandırmaya. Ayrıca yani abartma. Topu topu bir saat fazla uyudun.
Bir saatte neler oluyor sen biliyor musun? Ha? Mesela yemyeşil olan yollar bir saat sonra kıpkırmızı olabiliyor.
Ya İstanbul'da trafik 10 dakikada da kilitlenebiliyor. Yani bence bu konu dışı.
Evet tamam. O zaman mesela futbol. Futbolda mesela 0-0 olan bir maç bir saat içinde 3-2 olabilir. Basketbolu söylemiyorum bile. Mesela biz son saniye basketiyle Sırbistan'ı eleyip Amerika ile final oynamıştık.
Haklısın. Bir saatte dünyada çok fazla şey değişebilir. Ama sen 50 yıldır aynısın Haluk'cum. Hiçbir şey değişmedi.
Doğru. Ben hep aynı saatte uyanırım. Aynı saatte kahvaltı ederim. Yani benim böyle bir düzenim vardır. Böyle rutinim şaştığı zaman böyle bir tuhaf oluyorum ben, biliyor musun?
Haluk Bey'in biyolojik ritmi bozulmuş Meltem Hanım. Ama bu hala sinirli biri olmasına engel değil.
Eğer sen kahvaltımı hemen hazırlamazsan bu biyolojik ritmim bozulduğu için daha da sinirli hale gelebilirim.
Bir şey sorabilir miyim?
Mesela niye soruyorsun bir şey sorabilir miyim diye? Sorma desem sormayacak mısın?
Ay nezaket gösterdim Haluk.
Öf, neyse sadede gelelim, sor.
Çok merak ediyorum. Sen nasıl oluyor da her konuyu döndürüp dolaştırıp yine bana getiriyorsun ve ben suçlu olabiliyorum?
Hemen aktarayım. Mesela sen dün dedin ki Haluk birlikte film seyredelim. <laughs> İyi peki dedim ben de. Oturduk film seyrettik. Ondan sonra ne oldu? Geç uyuduk. Sonra ben geç uyandım. Sonra böyle geç kahvaltı edeceğim. Böyle hani dedi ya, benim böyle biyolojik ritmim bozuldu. Normal aileler gibi böyle zamanında uyusak, zamanında kalksak hiçbir şey olmayacak. Ama sen öyle isteklerle geliyorsun ki böyle deliriyorum yani.
İsteğim de beraber film izleyelim mi?
Evet. Eğer seninle film izlemeseydik, böyle normal insanlar gibi televizyon seyrediyor olsaydık, normal bir saatte uyuyacaktık, normal bir saatte uyanacaktım. Ben de kızımla kahvaltı edecektim.
Yok edemezdiniz. Çünkü Zeynep de koşa koşa gitti, yetişti servise.
Al işte. Gördüğün gibi evin rutini bozuldu. Her şeyde senin Haluk birlikte film seyredelim mi demenle başladı. Al işte.
Yorulmadın mı?
Neden?
Söylenmekten. Ha ben çok yoruldum da.
Ben de poğaldım, poğaldım.
O olmuş.
Bir kere şunu belirtmeden edemeyeceğim.
Tabii belirt, altta kalma.
Haluk'cum ben senin konuşmana izin verdim. Şimdi lütfen sen beni dinler misin?
Buyur.
Meltem Hanım, Haluk Bey'in iddialarını yanıtsız bırakmak istememişti.
Emine Hanım da biraz sonra çok fena zılgıt yiyecekti.
Ve Emine korkmuştu. Mutfağa kaçmak üzereydi. Söz Meltem Hanım'ındı.
Bir kere Zeynep dün akşam uyuması gereken saatte uyudu. Sabah da uyanması gereken saatte uyandı. Orada sorun yok. Sonra odada fazla oyalandı. O yüzden geç kaldı. Çünkü bir türlü saçını beğenmedi. Yaptık, bozduk, yaptık, bozduk. Bir daha baştan yaptık, bir daha baştan yaptık. Öyle olunca da geç kaldı.
Tabii anasının kızı. Sanki okula değil baloya gidiyor.
Heh, yine laf döndü dolaştı bana geldi. O zaman ben açıklama yapmaya devam edeyim. Haluk'cum, insanlar zaman zaman geç uyuyabilir. Geç uyanabilir. Çocuklar okullarına, insanlar işlerine geç kalabilir. Ve normal insanlar bu gibi durumlarda buna insanlık hali der, geçer. Buna sadece rutinim bozuluyor diye ortalığı ayağa kaldıran tek kişi sensin.
Meltem yine o kadar çok cümle kurdun ki yani hangisini cevaplayacağımı şaşırdım.
Cevaplama zaten Haluk, bir şey de cevaplama. Altı üstü bir saat geç uyandın. Biz bir saatte üstüne konuştuk.
Evet, bir saattir üstüne konuşuyoruz ve hala kahvaltı hazır değil. Emine! Şuraya bak.
Zaten hazır sayılır bir şey yok.
Meltem Hanım, sofra tamam ama fırına börek attım, onun pişmesini bekliyorum.
Tamam Emineciğim, ellerine sağlık.
Her zamankinden yaptım. Haluk Bey'in en sevdiği kıymalı börekten.
Hah, bak bugün senden duyduğum en güzel şey bu.
Teveccühünüz Haluk Bey.
Geç de olsa şöyle güzel bir kahvaltı yapalım. Taş fırın kahvaltısı. Sistemimizi böyle normale sokalım, değil mi?
Başka bir isteğiniz var mıydı?
Ne bileyim, belki bol tereyağlı bir sucuklu yumurta da yiyebilirim.
Ve nihayet Haluk Bey fabrika ayarlarına geri dönmüştü.
Börek yiyeceksin, bir de sucuklu yumurta ne yani?
Ben yerim.
Haluk,
Ha.
benim çok iyi bir fikrim var.
<laughs> Olmazsa şaşardım. Yani öyle bir akıl ki sürekli fikir üretiyor. Durdurmak mümkün değil.
Ama bak sen bir dinle. Yani o kadar...
Duymuyorum, duymuyorum, dinlemiyorum. La, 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 la. Duymuyorum, duymuyorum, duymuyorum.
Ya Haluk!
La, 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 la.
Dinleyeceksin beni. Aç kulaklarını. Abidinlik yapma. Dinle beni. Bak şimdi öyle bir şey yapacağız ki... Ya bundan sonra değil bir saat, 5 saat geç kalksan yine de etkilenmeyeceksin.
Ne yapacağız?
Rutinimizi bozacağız.
Bu sefer hakikaten kendini açtın. Tebrik ediyorum.
Ay abartma Haluk. Senden asla yapamayacağım bir şey istemiyorum.
Tabii tabii. 50 yıllık rutinimi bozacağım öyle mi ana?
Ama Haluk'cum bak bu bir günlük rutini bozman sayesinde daha sonra karşılaşacağın değişikliklerde hazırlıklı olmuş olacaksın. Ya mesela hani dün gece normal saatimizden biraz geç yattık. Bu sabah birazcık geç kalktık. Bütün denge şaştı. Baksana sabahtan beri söyleniyorsun yani.
Doğru. Yani neymiş? İnsanların rutinini bozmaması gerekiyormuş. Rutin bozmak iyi bir şey değil. Ben daha uyanma saatimde değişiklik yapamıyorum. Sen kalkmış bütün hayatını değiştir diyorsun.
Çok katısın Haluk. Azıcık esnek ol. Şimdi yani böyle başta hani ufak tefek alışkanlıklarında yapacağın değişiklikler bir zaman sonra yaşantına da yansıyacak. Böylece bu sabahki gibi bir saat ya da daha fazla geç kalktığın zaman etkilenmeyeceksin. Hayatın alt üst olmayacak.
Haluk Bey, kırın şu zincirlerinizi ya. Rutinlerinizi falan bozun.
Hı? Bak şimdi çok kolay. Ya bugün her zaman ne yapıyorsak onu yapmayacağız o kadar. Yani öyle senin düşündüğün gibi büyüteceğin bir şey değil, kolay.
Yemezler. 30 yıldır cümleye böyle başlıyorsun. Tanıyoruz seni herhalde.
Haluk'cum bak söz veriyorum. Sadece bir günlük rutinimizi bozacağız. Zaten yarın da bugün yaptıklarını yaparsan yine rutine girmiş olacaksın. Mantıksız.
Ne yani her gün farklı bir şeyler mi yapacağız?
Evet aslında öyle olması lazım ama şimdi ben bunu söyleyip seni korkutmak istemiyorum.
Oo, Meltem Hanım'a bakın hele. Zaman geçtikçe bu işte profesyonelleşti. Beni korkutmadan böyle yapacakmış.
Şimdi bugün ilk olarak nasıl rutinimizi bozsak?
Önce kahvaltımızı yapabilir miyiz?
O zaman bir rutin bozalım ve kahvaltı yapmayalım bugün.
Mesela
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.